Evet, hoş geldiniz kanalıma. Biliyorsunuz Magazin Turu kanalı her an yeni görüntüler, haberler getiriyor. İşte bugün biliyorsunuz Gaddar dizisi Fokus'ta yayınlanacak. Mutlaka izleyin. Muhteşem bir dizi. Ee, tabii ki de başrol oyuncusu Çağatay Ulusoy olunca e, dizimiz mükemmel olacak. Evet arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki kanalımdaki videoları izleyen, e, sesimi duyanlar da biliyor e, ki ben e, dizide veya ne de ne olursa e, direkt e, videolarımda söylemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ben bu kızı e, Sümeyye'nin daha çok e, benzerlik mi diyeyim, e, duruş, dokunuş mu diyeyim ya kendini mi benzetiyor bilmiyorum ama ben daha çok bu kızı Serenay Sarıkaya'ya benzetiyorum. Hem hareket hem yüz e, çizgileri bakımından Serenay Sarıkaya'ya e, benzetiyorum. Belki de Serenay severler benimle razılaşmayabilir ama çizgilerde yakınlık ve benzerlik var. Ben kendi e, olanımla söylüyorum bunu. Bazıları belki de benden